Merhaba değerli arkadaşlar. Doğal alanlarda ilkbaharda, yani Nisan ayından itibaren e, çıkmaya başlayan faydalı bitkiler mevcut. E, bu bitkileri hemen sizlere tanıtalım. Faydalı özellikleri var, şifalı ve arkadaşlar e, çok geçmeden acele ederek bu bitkileri toplayın ve çeşitli şekillerde kullanın. İşte yine e, doğal bir alandayız ve burada şahtere otu oldukça fazla miktarda yetişmiş. Nisan ayından itibaren doğada çıkıyor arkadaşlar. Şahtere otu e, taze haldeyken kullanımı pek uygun olmayan, ancak kurutulduktan sonra özellikle karaciğer e, hastalıklarına karşı kullanılan müthiş bir bitki. Çok farklı şifalı özellikleri de mevcut. İşte doğal alanlarda e, bu bitki şu anda yetişmiş ve toplanabilir. Hemen yanında değerli arkadaşlar çoban çantası otu var. O da gerçi yılın üç dört ayında çıkıyor. İşte ilkbaharda Mart, Nisan ayından itibaren e, yine doğada kendini gösteriyor. Bu da kadın hastalıklarına karşı kullanılan oldukça şifalı bir bitki. Biraz ilerleyeceğiz arkadaşlar. E, çünkü ilkbaharın gelmesiyle doğa uyandı ve birbirinden faydalı, çok güzel şifalı otlar çıkmaya başladı. Şimdi e, bulabildiklerimizi, görebildiklerimizi sizlere tek tek e, tanıtmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, hemen şurada da çiçek açmış ve tohum meyve bağlamış iğnelik otu. Bu esasında e, genç körpe yaprakları kullanılıyor. Çiçek açsa bile değerli arkadaşlar alt kısımlardaki şu şekildeki yaprakları mis gibi kokuyor ve bunlar toplanarak e, şifa niyetine e, kurutulup çay yapılıyor ama en çok yemeği yapılarak kullanılıyor. İğnelik otunun çiçeğini görüyorsunuz arkadaşlar ve iğneye benzeyen ismini de e, buradan almış iğne şeklindeki meyveleri e, ve kullanabileceğimiz, haşlayarak yemeğini yapıp tüketebileceğimiz yaprakları. Hemen şurada arkadaşlar ilkbaharın e, ortalarında çıkmaya başlayan engerek otu. Engerek otu da yine yaprak ve çiçekleri şifa niyetine kullanılabilecek özellikle burada da çıkmış görkemli çiçeklere sahip. Bu şekilde doğada bu bitki de e, mevcut. Şurada arkadaşlar yağ marulu veya eşek marulu dediğimiz ilkbaharın erken gelişen bitkilerinden biri. İşte sarı çiçekleri, aynı zamanda bünyesinde çıkan süt ve yine bunun özellikle hafif dikenimsi yaprakları e, salatalarda kullanılıyor. Yağ marulu, eşek marulu olarak da bilinen bitki de ilkbaharda bu şekilde çıkmış durumda. Biraz ileride yonca türleri, yine trifolium türleri var. Benli yonca dediğimiz bir üçgül türü, e, protein bakımından yüksek yemeği yapılarak tüketilebiliyor. E, normal ak üçgül ve çayır üçgülü trifolium türleri de burada mevcut.
Biraz ilerlediğimizde doğanın e, en yaygın olarak bulunan otlarından biri ebe gümeci bitkisi de sonbaharda ve ilkbaharda bulunuyor. Ama ilkbaharda özellikle malva e, ismiyle anılan şu güzelim çiçek oluşuyor. Bu da şifalı bir e, çayla değerlendirilebilecek yapıda. Arkadaşlar devam ediyoruz çünkü gerçekten çok fazla bitki var. Bunları toplayıp hem kurutarak e, hem de zamanında, mevsiminde taze olarak tüketebileceğiz. E, ve bu şekilde de arkadaşlar e, ilkbaharda e, çıkıp değerlendirmemize imkan sağlayan bitkileri görebildiğimiz kadarıyla sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar tohum bağlamak üzere olan yabani kereviz. Bu yabani kerevizin tohumları e, ilkbaharın sonunda oluşuyor. Siyah renkli, hem şifalı hem de kahvesi yapılarak tüketilebilir. Özellikle yapraklarını da daha önce e, anlatmıştık arkadaşlar. Yabani kerevizin e, aromatik e, kokulu bir yaprak e, yapısı mevcut. Bu da baharat olarak kullanılıyor yemeklerde. E, yeni farklı bir aroma katmak üzere kullanılıyor. Bu bölgede de oldukça fazla miktarda yetişmiş yabani kereviz otu. Arkadaşlar hemen şurada da duvar diplerinde yetişen yapışkan otu. Yapışkan otu da e, daha çok yaprakları tazeyken salatalara katılarak tüketilebiliyor. Ancak biz tattık, çok lezzetli değil. O yüzden tavsiye etmiyoruz. Fakat yapışkan otu e, olduğunu biliniz. Bu şekilde e, bu da e, duvar diplerinde yetişiyor. Ve ilkbaharın e, en şifalı bitkisi diyebileceğimiz kara hindiba bitkisi çiçekleriyle e, çıkmaya başlamış. İlkbaharda özellikle arkadaşlar çok çiçek oluşturuyor. Hemen şurada gördüğünüz gibi bakın şu sarı çiçeklerin tamamı hindiba çiçeği. Bu hindiba çiçekleri e, ilkbaharda oldukça yüksek miktarda etkili bileşikler içeriyor. Toplayıp bunun tentürünü, reçelini, çayını, şurubunu yapabiliriz. İşte bu da ilkbaharda e, çiçeklenen e, kara hindiba bitkisinin sarı renkli güzel çiçeği. Şurada arkadaşlar ilkbaharda çiçeklenen e, sıracı otu dediğimiz adi sıracı otu. Bu da sıracı hastalığına karşı lapa şeklinde kullanıldığı biliniyor. İlkbaharda çiçek açıyor e, ve yapraklanıyor. Bu şekilde bu bitkiyi de tanıyabiliriz. Çiçekleri oldukça küçük ama çok da güzel değerli dostlar. Yaprak kısmı ve çiçekleriyle birlikte e, ilkbaharda toplayabileceğimiz, kurutarak daha sonra sıracı e, hastalığına karşı kullanabileceğimiz bir bitki. Sıracı otu bu şekilde doğada gelişim göstermiş.
Evet arkadaşlar, ebe güveci yapraklarını görüyorsunuz. İri yapraklarıyla sarma yapılabilir. Şu şekilde toplanan yapraklar suda, kaynar suda bir dakika bekletildikten sonra yumuşuyor ve müthiş bir sarması yapıyor, yapılıyor. Değerli arkadaşlar, işte bizim çok müthiş şifaları olan ve sürekli kullandığımız yoğurt otu çiçek açmış ve yapraklanmış haliyle doğada bunu görebiliriz. Bu yoğurt otu da müthiş bir bitki arkadaşlar. Özellikle ödem attırmada, ses kısıklığını gidermede, safra kesesini düşürmede çok etkili. Bunu kurutularak şifalı çay yapılıyor. Biz bulduğumuzda mevsiminde bol bol topluyoruz ve bu bitkiyi topladıktan sonra da e, kurutuyoruz arkadaşlar ve yıl boyu kullanma imkanı e, sağlamış oluyoruz. Yapışkan bir e, yapısı da mevcut. Topladığınızda bakın elinize yapışıyor. Bu şekilde e, yoğurt otunun çiçek açmış hali en şifalı döneminde e, bunu toplayıp ilkbaharda e, kesinlikle kurutup daha sonra kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Evet değerli dostlar, bugün de yine arazide özellikle ilkbaharın gelmesiyle Nisan Mayıs aylarında toplayabileceğiniz birbirinden faydalı, şifalı, yenilebilir bir dizi otu e, sizlere tanıttık. Bu videodan sonra yine e, bu bitkilerin haricinde oldukça fazla miktarda yine yabani bitkiler mevcut. Bunları da e, sizlere tanıtacağız. Amacımız doğal alanlarda yetişen ve insanların istifade etmesini istediğimiz Rabbimizin izniyle şifalı hem de yenilebilir e, bu doğal e, sağlıklı bitkileri sizlere tanıtmak. İşte arkadaşlar, bazı çalışmalarımıza konu olan bu yabani bitkileri de bu vesileyle sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.